Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir içerikle karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz kripto paralarla ilgili düzenli paylaşımlar yapıyoruz. Bir de çekilişlerimiz var. Bu hafta bizim çekilişimiz şu video arkadaşlar. Hedef neresi? Altın, dolar ve Bitcoin adlı video arkadaşlar. Zaten sağ köşesinde de çekiliş var yazıyor. Bu videonun içine giriyorsunuz. Videoya bir tane beğeni konduruyorsunuz. Altına nokta dahi olsa yorum yapıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü E, saat yirmi birdeki canlı yayında ne yapıyoruz? Çekilişin kazananlarını söylüyoruz arkadaşlar. Yine kanalımda düzenli olarak airdropları ve ön satışları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. E, sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşında çekilişe katılıyorsunuz. Kazanırsanız bedava token sahibi oluyorsunuz. Ön satışlar whitelistler ise e, eğer token'a inanıyorsanız ve güveniyorsanız ne yapıyorsunuz? Listelen fiyatından daha ucuza alma şansınız oluyor arkadaşlar. Tabii bunların hepsinden faydalanmak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bazısı bir saatlik oluyor, bazısı birkaç saatlik oluyor. O yüzden kaçırmamız lazım. Tüm olarak düzenli paylaşımları Para Havadis adlı Telegram adresimizde de yapıyoruz sevgili dostlar. Burada sorulan sorulara da cevap veriyoruz. Yine tüm grafik analizlerimizi ve kripto para dünyası ile ilgili son haberleri Para Havadis Twitter adresimizden de ne yapabilirsiniz, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu sosyal medya hesapları hepsi videonun altında mevcut.
Evet sevgili dostlar, e, airdrop'u anlatmaya başlayalım. Airdrop'un ismi HeroBook. HeroBook bir Play to Earn projesi sevgili dostlar. Şöyle karakterler var. E, o karakterlere ne yapıyorsunuz? Oynayarak kazanıyorsunuz. Detaylarını web sitesinden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Airdrop videosu olduğu için ben fazla projeyi anlatmıyorum. Hemen airdrop'a geçelim. E, belli görevler var. O görevleri yapacağız. İşte Telegram adresine dahil ol ve benzeri görevler var. Onları istiyorsanız hep beraber yapalım. Şöyle continue. E, proje BitCap üzerinden de ön satışa çıkacakmış. Oradan detaylarına bakabilirsiniz. Bu bir airdrop videosu arkadaşlar. Herhangi bir yere ödeme yapmayacaksınız. Ee, yeni projelerin yüksek risk içerdiğinde ne yapıyoruz? Unutmuyoruz arkadaşlar. Ona göre temkinli davranıyoruz. Ee, projeyi incelemeden hiçbir projeye yatırım yapmayın. Evet, diğer sosyal medya görevlerini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, Discord'a da dahil olduk. Şöyle continue diyelim. Yine BitCap'in Discord'una dahil olacağız. Ona biz zaten daha önce girmişizdir. Girmemişiz. Tekrar girelim.
Evet, ona da dahil olduk. BitCap'in YouTube kanalı. Bit YouTube HeroBook'un YouTube kanalı. Bu da tamam. Cüzdan iste arkadaşlar. Biz MetaMask cüzdanı kullanıyoruz biliyorsunuz B S C için. Sizin MetaMask cüzdanınız yoksa birazdan göstereceğim. O videoyu izleyip MetaMask cüzdanı oluşturabilirsiniz. Ayrıca benim gibi böyle Chrome'a ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Ee, eklenti yapabilirsiniz. Video şu arkadaşlar. Şöyle linkini aşağıda bırakacağım. Ee, buradan MetaMask ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Kazananlar iki gün sonra e, HeroBook ve BitKeep'in Twitter adreslerinden yayınlanacak. Bizde kimse özel mesaj atıp kazandınız demez arkadaşlar. Ona göre hiçbir yere bu proje için para ödemeyeceksiniz. Ee, sadece dediğim gibi airdrop videosu. Ona dikkatli olun. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumla yazabilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, nokta daha olsa yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.